Problem var. Neresi burası? Boyun. Boyunla ilgili bir problemi var. Evet, boynum ağrıyor dedi.
Evet hocam.
İki.
Fıtık mı var?
Valla bilmiyorum, hep sağ tarafında böyle elime de geliyor. Top gibi bir şey var.
Evet.
Gittim MR falan da çektirdim. Bir şey demedi. Sinir sıkışması dedi galiba.
İkinci parmak göz. Üçüncü parmak iç, o iç organlarda var.
Evet hocam.
Ne var?
Böbreğimde bir rahatsızlık var.
Dördüncü parmak, o yerde çok büyük var.
Arkadaşlar çok iyi bir deneyim şu anda.
Evet, hissediyor musun?
Hissediyorum.
Evet, dördüncü parmak bel. Belle ilgili bir sorunu var. Ama şimdi tabii ki biz check-up yapmadığımız için bilmiyoruz ama <laughs> sorun olduğunu anlıyoruz. Beşinci parmak ayaklar. Ayaklar yorgun.
Çok.
Şuralar akciğerler. Şurası tiroid. Şurası mesane. Evet, o mesanede de var problemin. İdrar yolları ile ilgili sorunun var.
Var hocam.
Allah Allah.
Ve tiroid biliyorsunuz her zaman için metabolizmayı hızlandıran bir hormondur. Zayıflamada da özellikle şu bölgeyi uyarmanız.
Çok iyi.